Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beşiktaş Antalyaspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Beşiktaş Antalyaspor maçı 6 Şubat Pazar günü saat 19'da başlayacak. Mücadele Vodafone Park'ta oynanacak ve beIN Sports 1'den naklen ücretli kanaldan, şifreli kanaldan yayınlanacak. Karşılaşmada bilet fiyatları da ekranda gözükmekte. 65 TL'den başlayıp 525 TL'ye kadar çıkıyor. Takımın üst sıraları hedeflemesinden dolayı katılımın yoğun olması bekleniyor. İki takıma da hem Beşiktaş hem de Antalyaspor'a bu zorlu mücadelede başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.